Sıkıntı.
Servis olmadığı için yolcular buraya gelmiyor.
Değil mi? Bir de
Kazalardan vasıtalar buraya gelmediği sürece.
deniz otobüsü de size zarar veriyor galiba anladığım kadarıyla.
Yok, deniz otobüsü ayrı bir olay.
İstanbul'a gitti.
Kazalardan buraya minibüsler gelmeyince halk eziyet çekiyor.
Şimdi aşağıdaki terminal minibüsler
O zaman ben şöyle, buraya minibüs hattı mı istiyorsunuz siz?
değil. Aşağıdaki minibüs terminali orada olmaması lazım.
Nerede olması lazım?
Burada ilçelerden, köylerden gelen minibüslerin buraya gelmesi lazım.
Buraya gelmesi lazım. Peki şu an biz kendi aracımıza geldiğimiz için bilmiyoruz.
Buraya gelmesi lazım.
Aşağı derken merkeze mi geliyor?
Merkezde eski ido'nun olduğu yerde, orada pazarın olduğu yerde.
Evet, orada var. Pazarın olduğu yer.
Yani bizi buraya nasıl paldırıcı getirdiyseler, ya onlar da buraya gelse daha iyi olacak.
Ha, minibüsler diyorsunuz. Başlangıç ve çıkış noktası buradan başlasın diyorsunuz.
Buradan olsun.
Yani servis olmadığı için yolcular buraya gelemiyor.
Aslında usulü de odur. Gelemiyor, mağdur oluyor.
Gelmiyorlar, tercih etmiyorlar.
Tabii akşamleyin gelmesi bir dert, geri dönmesi bir dert.
Bu sefer bizim işler düşüyor. Aynen.
Evet, buradan idarecilere sesleniyoruz. Buradaki bu çalışan otobüs firmalarında sıkıntıları var. Nelerdir? Bize ifade ettikleri gibi bir servis olayı, iki ısınma olayı. Bu iki sorun da hallolduğu zaman inşallah Yalova Terminali daha güzel, iyi şeylere sebep olacaktır diye. Doğru mu?
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bizim bunu haber yapmamız sizin bu sıkıntılarınızdan kurtaracak mı?
Temennimiz o. Temennimiz o. Temennimiz o.
<laughs> Peki.
Temennimiz o.
Teşekkür ediyorum.
Bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Hayırlı günler. Şu an Yalova'da gezimiz devam ediyor. Şu an Yalova Belediyesi'nin hizmete açmış olduğu Yalova Otogar İşletmesi'ndeyiz. İşte burada da kamerada da gördüğümüz gibi bütün firmaların burada gezaneleri bulunmakta. Firmalar, vatandaşlar da Yalova'dan Türkiye'nin çeşitli noktalarına gidecek olan vatandaşlar da
Kardeşlerimiz dile getirebiliriz.
vatandaşlar da şey yapıyorlar. Merhabalar, Türk Haber.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun otogarınız.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Güzel bir çalışma. Nasıl geçiyor burada?
Vallahi yaz sezonu iyi geçiyor da kış sezonu kötü geçiyor.
Peki nasıl bir şikayetimiz, bir sıkıntımız, mutluluğumuz veya bir şey var mı?
Terminalle ilgili mi soruyorsun?
Terminalle ilgili
Vallahi terminalle ilgili sorunlarımız tabii ki var mutlaka da.
neler var?
En önemlisi vatandaşın buraya tek vasıtayla gelemiyor olması.
Servis.
Çift servis değil. Servisin olmasını biz de istemeyiz de çift vasıtayla gelebiliyor vatandaş buraya.
Biz şimdi Yalova'yı fazla bilmediğimiz için açıklar mısınız yani çift vasıta dediğimiz?
Tabii örneğin Çınarcık'tan gelen bir vatandaşımız, yolcumuz çarşıya geliyor. Çarşıda tekrar bir minibüs değiştirerek terminale geliyor.
Ha, onu diyorsunuz.
Çift vasıtayla gelebiliyor.
Yalova'nın çevresinden gelen vatandaşlardan bahsediyorsunuz.
Aynen doğrudur. Bu konuda büyük bir sıkıntımız var.
O zaman buradan da şöyle yapalım. İlgililere duyuralım bunu. En kısa zamanda bunun da çözümünü yaparlar inşallah.
İlgililerin hepsinin haberi var da maalesef şu ana kadar fazla bir şey yapılamadı.
Belki bundan sonra olur diyelim.
İnşallah yaparlar. Biz de bekliyoruz zaten.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Evet, Yalova'da gezmemiz devam ediyor şu an.
Sağ olun.
Çekim yapalım arkadaşlar.
Merhabalar, siz tanıyalım.
Kızım sen neredesin yavrum sen?
Ekrem.
Ekrem Bey, burada mı çalışıyorsunuz?
Burada çalışıyorum.
Anlatır mısınız biraz Yalova Terminali'ni bize?
Yok, işte neyini anlatacak bir şey yok.
Şu an görüyoruz.
Yok, anlatacak hiçbir şey yok.
Nasıl mesela? Mutlu muyuz burada? Sorunlar var mı?
Şu anda otogarda geliyorsun.
İşlemler nasıl?
Onu yukarıya soracaksan, müdüre soracaksan mutlu musunuz diye.
<laughs> Geziyoruz, soruyoruz.
He, he. Aha, belediye personeli.
Evet.
Sor buna sor.
Canlı yayındasın.
Canlı yayın olabilir.
Hı hı.
Olabilir.
Evet.
Sor bak. Kimse memnun mu buradan?
Demek ki biraz burada eksikler var.
Her şey eksik.
Her şey eksik diyorsunuz.
Her şey eksik.
Peki, sağ olun. Evet, dediğimiz gibi Yalova Terminali'nden almış olduğumuz görüntülerde şu an Yalova'da belediyenin açtığı şu an işletmeyi görüyoruz. Burası da üst katları da var. Burada da soralım, bakalım bize anlatsınlar. Merhabalar, hayırlı günler. Türk Haber. Anlatır mısınız terminali? Üst katlarda mesela neler var? Burası satış ofisleri. Bu merdivenler nereye çıkıyor?
Merdivenler genelde üst katlarda mescit var. Onun dışında bürolarımız var.
Başka neler var?
Başka da bir şey yok yani.
İdari büro, mescit ve
İdari büro, mescit.
Bir de yukarıda kafeteryalar var.
yazıhanelerin ofisleri var.
Ufak bir büfemiz var ama sadece personele ait o büfe. Genelde müşteriler kullanmıyor.
Burada çalışan personel.
Yolcular dışında işte kaptanlar, şoförler, muavinler.
Siz tanıyalım efendim.
Ben Taha Özen.
Ya Kenan abi ne yapıyorsun?
Siz de burada bilet satıyorsunuz herhalde firma olarak.
Burada bilet satıyorum.
Nereye satıyoruz bilet?
Bilet birden fazla firma var.
Hı hı.
7-8 tane firmaya birden bakıyorum.
Nerelere seyahat ediyor vatandaşlar sizden? Bilet almak.
Bizden Doğu, Güneydoğu, onun dışında uçak servisi firmalarımız var.
Uçak şey yapıyorlar.
Uçak servisi yani havaalanına servis götürüyoruz.
Evet. Burada bir hanımefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizler burada.
Biz Narlıca Seyahat olarak Adapazarı Bursa olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
Halkımıza, yolcularımıza, merkeze açığız.
Çok güzel bir Yalova'da bir otogar var.
Evet.
Tabii mutlaka ki her şeyin artısı da eksisi de vardır.
Aynen doğru.
İyileri, iyi yönleri nelerdir?
İyi yönler, yani personelimiz çok iyi.
Eksik yönleri nedir? Evet.
Yani Yavuz Bey'den, müdürümüzden çok hoşnutuz. Personellerinden çok hoşnutuz. Yani işlerini dört dörtlük yapıyorlar. İyiler yani. Ve hepsiyle de aram çok iyidir.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Burada geziyoruz. Şu anda gene bir seyahat firmasının yetkilisiyiz. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Anlatır mısınız Yalova Terminali nasıldır?
Yalova Terminali anlatacak bir şey yok ki. Cenazeden biraz iyi, baygın.
<laughs> Çok mu eksiklik var?
Yani hiçbir şey yok ki burada, sadece bir bina var. Kışın ısınmaz, yazın malum.
Evet. Mağdur oluyorsunuz o zaman burada.
Her türlü ulaşım derdi var, gidiş var, geliş var, hepsi. İnsan olmadığımız spekülasyon olmuyor.
Yalova'da aslında yani bu tam böyle merkezi bir noktada İstanbul'la Bursa ve İzmir arasında. Doğru mu söylüyorum? Yanlış söylemiyorum.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla vallahi bizim binanın dışarıdan görüntüsü güzel ama içini bilmediğimiz için sizlere mikrofonu uzattık.
Çok.
Sizler de bir sıkıntınız varsa burada
İçini Dışı sizi aldatır, içi bizi yakar.
Aynen. Doğru. Şimdi sıkıntınız varsa sizler anlatacaksınız buradan. Bunu seyredenler de, yetkililer de, idaredekiler de bunun çözümünü bulmakta geçecekler.
Sıkıntı hiç bitmedi ki burada yapıldığından bugüne.
Yani eksikleri siz söyleyeceksiniz. Şimdi biz bilemeyiz.
Yetkililer bilmiyor mu? Yetkililer bilmiyor mu yani? Burada 8 yıldır burası yapılmış, buranın ne sıkıntısı olduğunu biliyorlar.
Evet.
Halen de biliyorlar.
Evet.
Ama yok. Ama yok, kimse ilgilenmez.
Şimdi bey kardeşim söyledi, ulaşım sıkıntısı var dedi. İki vesayetle yolcular gelebiliyor dedi.
Çiftliköy'den buraya iki vasıtayla geliyorsun.
Evet, onu söylediler. Onun haricinde neler var efendim eksik?
Ya ne var kışın bu sene? Elma getir doldur.
Evet, kışın limon dolduracağız.
Elma getir.
Isınma sorunumuz var.
Burada 500 lira, 600 lira ceyran parası ya. Elektrik sobasını ısıtıyor.
Kiralar nasıl?
Kira 1500 lira. Ortak gider ortak gider 2000 lira. Şurada, şu yazıhane, şurası.
Evet, böyle bir yere 2000 lira kira veriyorsunuz.
2000 lira. Gel listeleri göstereyim ben sana. Esadaş'a bakıyorum. Sua'ya bakıyorum. İnan'a bakıyorum. Listede bir tane yolcu yok. Ne yiyecek ne içecek millet?
Değil mi?
Yani servis olmadığı için yolcular buraya gelmiyor.
Sıkıntı. Değil mi? Bir de
Kazalardan vasıtalar buraya gelmediği sürece.
deniz otobüsü de size zarar veriyor galiba anladığım kadarıyla.
Yok, deniz otobüsü ayrı bir olay.
İstanbul'a gitti.
Kazalardan buraya minibüsler gelmeyince halk eziyet çekiyor.
Şimdi aşağıdaki terminal minibüsler
O zaman ben şöyle, buraya minibüs hattı mı istiyorsunuz siz?
değil. Aşağıdaki minibüs terminali orada olmaması lazım.
Nerede olması lazım?
Burada ilçelerden, köylerden gelen minibüslerin buraya gelmesi lazım.
Buraya gelmesi lazım. Peki şu an biz kendi aracımıza geldiğimiz için biliyoruz.
Buraya gelmesi lazım.
Aşağı derken merkeze mi geliyor?
Merkezde eski ido'nun olduğu yerde, orada pazarın olduğu yerde.
Evet, orada var. Pazarın olduğu yer.
Yani bizi buraya nasıl pazarcı getirdiyseler, ya onlar da buraya gelse daha iyi olacak.
Tam minibüsler diyorsunuz. Başlangıç ve çıkış noktası buradan başlasın diyorsunuz.
Buradan olsun.
Yani servis olmadığı için yolcular buraya gelemiyor.
Aslında usulü de odur. Gelemiyor, mağdur oluyor.
Gelmiyorlar, tercih etmiyorlar.
Tabii akşamleyin gelmesi bir dert, geri dönmesi bir dert.
Bu sefer bizim işler düşüyor. Aynen.
Evet, buradan idarecilere sesleniyoruz. Buradaki bu çalışan otobüs firmalarında sıkıntıları var. Nelerdir? Bize ifade ettikleri gibi bir servis olayı, iki ısınma olayı. Bu iki sorun da hallolduğu zaman inşallah Yalova Terminali daha güzel iyi şeylere sebep olacaktır diyelim. Doğru mu?
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bizim bunu haber yapmamız sizin bu sıkıntılarınızdan kurtaracak mı?
Temennimiz o. Temennimiz o. Temennimiz o.
<laughs> Peki.
Temennimiz o.
Teşekkür ediyorum.
Bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Hayırlı günler olsun. Evet, şu an terminalde gezmemiz devam ediyor. Şu an terminalde her terminalde olmazsa olmazı ne vardır? Restoran vardır. Şu anda terminal lokantasına doğru geldik, baktık ve burada terminal lokantasında yemekleri gördük. Merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyalım.
İsmim Tekin.
Tekin Bey, burada sulu yemek yapıyorsunuz.
Evet, sulu yemek yapıyoruz.
Fiyatlarınıza da baktık, çok uygun.
Evet.
Ne yemeklerimiz var?
Yani günlük sabit yemeklerimiz var birkaç tane. Onun dışında da değişken sebze yemeklerimiz var. İşte kavurmamız var. Nohutumuz, kuru fasulyemiz, kıymalı yumurtamız, pilavımız, makarnamız.
İmalatı burada yapıyorsunuz.
Evet, kendi
Hizmet saatleriniz 7/24 mü?
7/24, evet, lokantamız 7/24 açık. Aynı zamanda kafe olarak kullanıyoruz.
Açık.
Kafe hizmeti veriyorsunuz ve yemek isteyenlerde nedir mesela fiyatlar?
Evet, kafe hizmeti de veriyoruz.
Merak ettik. Kuru fasulye ne kadar? Çorba ne kadar?
Fiyatlarımız 5 lirayla 15 lira arasında değişiyor. Bildiğin gibi.
5 lira olan ne? 15 lira olan ne?
5 lira, 5 liraya makarna, pilavımız ve işte az çeşitli yemeklerin az olanları. Azar azar 5'er lira.
5 lira.
Onun dışında işte köfteydi, tavuktu veya kıymalı yumurtamızı 10 liradan, kavurmamızı 15 liradan.
Evet, şöyle tezgahın arkasına geçtik. Burada bakıyoruz. Mesela kuru fasulye ne kadar?
Kuru fasulyemiz 8 lira.
Evet, kuru fasulye 8 lira, makarna ve pilav 5 lira, et yemeği 15 lira, tavuklu olan yemek 10 lira ve olmazsa olmazı nohudumuz, nohut ve kuru fasulye 8 lira.
Evet, et yemeği 15 lira. 10 lira. Nohut ve kuru fasulye 8 lira. Yani Yalova'daki merkezdeki fiyatlarla evet biraz uygun.
Fiyatlardan daha ucuz. Daha uygunsunuz, daha şeysiniz. Genellikle bu tarz yerlerde fiyatlar biraz pahalı olur ama siz Yalova'da fiyatları gayet yolcular için uygun.
Evet, uygun tutuyoruz. Yani normal bir terminale göre gayet uygun tutuyoruz. Yani bir de herhangi bir fiyatla ilgili bir tepki de yok. Gayet memnun. Gelen müşterilerimiz olsun veya buradaki yazıhanecilerimiz olsun. Bir şikayet yok.
Peki, hayırlı işler dileriz, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun.